Herkese selamlar dostlarım. Coinbase borsası 40 USDC yani 40 dolarlık bir airdrop yapıyor. Buna eski ve yeni kullanıcılar herkes katılabiliyor. Ben uygulama üzerinden yaptım. 40 dolar geliyor fakat 72 saat içerisinde hesaba yansıyacağı belirtiliyor. Ben sizlere öncelikle ekrandan göstereceğim. Daha sonra mobil uygulamada nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle Coinbase hesabı olanlar veya olmayanlar hepsi 40 dolarlık airdrop'a katılabiliyorlar. Benim daha önce Coinbase'de hesabım var ve bildiğiniz gibi Coinbase Türk kullanıcıları bu tarz airdroplardan men ediyordu ve çoğu hesapları banladılar. Fakat ben bugün yeni bir hesap oluşturdum. Yeni maille ve kimlik onayı yaptım ve kaç dakika içerisinde onaylandı ve airdrop'a katıldım. Yani eski hesaplar muhtemelen silindi diye düşünüyorum. Uygulama üzerinden birazdan göstereceğim. Kayıt olup kayıt işlemleri tamamladıktan sonra ana sayfada Advanced bölümü var. Yani Pro işlemler bölümüne geçtikten sonra direkt ana sayfada Unlock 40 USDC in Rewards yazısı var. Yani 40 dolarlık ödülün kilidini aç. İşlemleri tamamladıktan sonra zaten otomatik olarak anında You just earned 40 USDC yani 40 doları kazandığınız 1-2 gün içerisinde maksimum 72 saat içerisinde hesabın yansıyacağı belirtiliyor. Bu tarz kampanyalar çok uzun sürmüyor arkadaşlar. O yüzden elimizi çabuk tutalım diye bu saatte video çekiyorum. Şimdi uygulama üzerinden sizlere nasıl yaptığımızı gösterelim. KriptoLoseidon duyuru kanalımıza paylaştık. iOS ve Android uygulamalarımızı indirdikten sonra mobil üzerinden gösterelim. Uygulamayı indirdikten sonra eski hesabınız varsa kayıt direkt giriş yapabilirsiniz ya da kullanıcı olduysanız giriş yapabilirsiniz. Ana sayfada az önce gösterdiğim şurada şu bölgede 40 dolarlık ödülün kilidini aç geliyor ve ona tıkladıktan sonra bizleri yönlendiriyor. Zaten en az 20-25 USDC yatır ve bunu transfer et. Yani vadeli işlem alanına transfer et ve bir kere işlem yap gibi bir şeyler söylüyor. Ben bunu 30 dolarla yaptım. 3x kaldıraçak açtım, kapadım ve direkt ana sayfaya ödülünüz aktifleştirildi. You just earned yazısı geldi ve 40 doları 1-2 gün içerisinde hesabımıza gelecek. Paranızı da içeride tutmanıza gerek kalmıyor. Portfolyo alanına geldiğinizde deposit alanından deposit kripto seçiyorsunuz. Kimlik onaylarını tamamladıktan sonra 1-2 dakika içerisinde zaten kimlik onayı tamamlanıyor. Direkt buradan USDC'yi seçiyorsunuz. Herhangi bir ağda buraya USDC yatırıyorsunuz. Ben Arbitrum'u seçtim. Adresi aldıktan sonra buraya USDC yatırabiliyoruz. USDC yatırdıktan sonra transfer alanına geliyoruz ve Transfer Funds for Perpetuals.
Buradan bakiyemiz ne kadarsa maksimuma tıklıyoruz. Benim şu an zaten Perpetuals'ta 30 dolarlık bir yatırım yaptım buraya. Hemen bunu tutup Perpetual'a çevirdikten sonra geliyoruz Derivatives alanına. Perpetuals'tan BTC PRP işte USDC ile işlem gördüğü için tıklıyoruz ve örnek veriyorum buy long veya short diyoruz. Market'ten cross, şuradan kaldıraç 3x ayarlamamız yeterli. Buradan maksimumu seçiyoruz. 30 dolarlı seçiyoruz ve done dedikten sonra bir kere alım işlemini yapıyoruz. Buy now dedikten sonra ana sayfaya direkt ödülümüz yansımış oluyor zaten. Sormak istediğiniz sorular olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bol kazançlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.